Merhaba arkadaşlar. Bir çokgen içinde tanımlı olan bir A sayısının değeri arkadaşlar ikisinin ekokuna eşittir. Çokgene baktığımızda altıgen bir altıgen, yani A sayısı ile altı sayısının ekoku üç çarpı A'ya eşit. Arkadaşlar bunu şöyle düşüneceğiz. Eğer A ile altı aralarında asal olsaydı ekokları çarpımına eşit olacaktı. Ama her ikisinde ortak olan arkadaşlar ne var? Bakın burada olmayan iki var. Dolayısıyla iki hem A sayısında hem altı sayısında olduğu için bir defa yazıldı. Yani tekrar altı yazmak yerine üçü yazdık arkadaşlar. O zaman şu sonucu bulabiliriz biz. A sayısının içinde arkadaşlar, A sayısının içerisinde iki kesinlikle vardır arkadaşlar. A sayısının içerisinde üç ise yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar ikinin olup üçün olmadığı şıklara bakacağız. otuzda hem iki hem üç var arkadaşlar. Dolayısıyla otuzu alamam. otuz beşte iki de yok, üç de yok arkadaşlar. Alamayız. kırkın çarpanlarına baktığımızda iki var ama üç yok arkadaşlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım kırk sayısını alabiliriz. O halde hangileri olabilir? Cevabımız yalnız üç, yani C seçeneğidir. Başarılar.